Işığı arayan sevgili dostlarım merhaba. Bugün sizlerle Başmelek Metatron tarafından iletilen kanal mesajını paylaşacağım. Şimdiden bire ve bütüne katkı olmasını diliyorum. Mesajımız şöyle. Sevgililer, sizlerin yükseliş yolculuğunuzda ne kadar çok ilerlediğinizi görmek bizler için büyük mutluluk. Öyle güzel bir yere geldiniz ki dünyanızda çok büyük ve köklü değişimler meydana getirmek üzeresiniz. Sizlerin bu boyutlara ulaşmış olmanız dünya tarihinde bir ilk. Daha önce dünya tarihinde insanlığın bilincini yükseltebilmek için birçok girişimde bulunuldu. Sizlere rehberlik edebilecek ruhlar, zihninizin sınırlarını aşan teknolojiler gönderildi. Bunun yanı sıra bir takım genetik müdahalelerde bulunuldu. Bütün bunlara rağmen hiçbir zaman insanlık bu kadar ileriye gidip bu kadar büyük kitlesel bir yükselişe geçememişti. Her geçen gün daha fazla insan yükseliş yolculuğuna çıkmakta. Bu elbette ki bizler için olduğu kadar sizler için de heyecan verici bir durum. Çünkü her bir yükseliş yolcusu ile beraber yeni dünya düzenine geçiş biraz daha hızlanıyor. Bu süreçte sizleri ne kadar çok desteklediğimizi bilmenizi isteriz. Çünkü bizler biliyoruz ki kolay hayatlar yaşamıyorsunuz. Sizler özellikle de bu geçiş sürecinde görevli olarak dünyaya inmiş ruhlar. Sizler çok büyük kahramanlarsınız. Dünyanın kaderini değiştirmek, insanlığın yükselişine liderlik etmek ve dünyanın bir sonraki tekamül basamağına geçişini sağlamak için çok zor görevler üstlendiniz. Ve bu zorlu etapları seçtiniz. Şimdi hep beraber başarılarınızı kutlayabilirsiniz. Çünkü çok güzel yol aldınız ve artık süreç tamamlanmak üzere. Sizler için yapabileceğimiz en güzel şeylerin biri de sizlere güzel enerjiler göndermek. Biz sizler için bunu daima yapıyoruz. Lütfen sizlere gönderdiğimiz bu enerjileri kabul edin. Gün içerisinde kendinize yalnızca birkaç dakika ayırarak bu enerjilerle arındığınızı, şifalandığınızı ve yeni dünya enerjiyle, enerjileriyle uyumlandığınızı imgeleyebilirsiniz. Günün her saatinde bu enerjiler sizlerle. Yapmanız gereken onları kabul etmek. Bu süreçte bu enerjilere ne kadar ihtiyacınız olduğunu biliyoruz. Bu yüzden de bu enerjileri sizlere yönlendiriyoruz. Çünkü sizleri çok seviyoruz.
Bu güzel mesajından dolayı Başmelek Metatron'a teşekkür ediyor ve ona sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Ee, sizin adınıza tabii ki de sevgilerimi iletiyorum. Ee, meleklerden gelen bu güzel enerjileri kabul etmek için gözlerinizi kapatıp derin bir nefes alıp sonrasında meleklerim ve ışık dostlarımdan gelen enerjileri kabul ediyorum diyebilirsiniz. Sonrasında da bu enerjilerle yıkandığınızı, terim, temizlendiğinizi, arındığınızı imajine edebilirsiniz. Yolunuz ışık, ışığınız sevgi olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.